Satrancın hikayesi ve üslü sayılar. Satrancın kayıtlara göre ilk kez milattan sonra beş yüz yetmiş yıllarında Hindistan'da oynandığını biliyoruz. Daha önce de Çin'de oynandığına dair rivayetler ediliyor. Rivayet olunur ki bunu bulan bir Rimli rahibi şaha bir ders vermek istemiş. Sen ne kadar önemli bir insan olursan ol, adamların, vezirlerin, askerlerin olmadan hiçbir işe yaramazsın demek istemiş. Şah bu durumdan memnun görünmüş. Oyunu ve dersi beğendim. Dile benden ne dilersen demiş. Rahip bu olay üzerine şahın alması gereken dersi almadığını düşünerek bir miktar buğday istiyorum demiş. Sana bulduğum bu oyunun birinci karesi için bir buğday istiyorum. İkinci karesi için iki buğday istiyorum. Üçüncü karesi için dört buğday istiyorum. Böylece her karede bir önceki karede aldığımın iki misli buğday istiyorum demiş. Sadece bu kadarcık buğday istiyorum. Şah kendisi gibi yüce ve kudretli bir şahtan isteye isteye üç beş tane buğday isteyen bu rahibin küstahlığa varan alçak gönlüne sinirlenmiş ve ona bir ders vermek istemiş. Hesaplayın, hak ettiğinden bir tane dahi fazla buğday vermeyin demiş. Hesaplamaya ilk kareler kolay gitmiş. Birinci kareye bir buğday, ikinci kareye iki buğday, üçüncü kareye dört buğday. Ancak onuncu kareye gelindiğinde bin yirmi üç buğday verilmeleri gerekiyormuş. Bu yaklaşık bir avuç buğdaya karşılık gelir. Hesabın hep böyle gideceğini, hep rahibe böyle üç beş buğday vereceklerini zannediyorlarmış. on beşinci kareye gelindiğinde bir buçuk kilo buğday verilmeliymiş. yirmi beşinci kareye gelindiğinde bir buçuk ton olduğunu görmüşler ama fazla heyecanlanmamışlar. otuz birinci kareye gelindiğinde bu işin şakası olmadığını anlamaya başlamışlar. Çünkü vermeleri gereken buğday otuz birinci karede doksan iki tonmuş. kırk dokuzuncu kareye gelindiği zaman yirmi dört milyon ton buğday verilmesi gerekiyormuş. Bu ise Türkiye'nin bir yıllık buğday üretiminden daha fazlaymış. elli dördüncü kareye gelindiğinde ise yedi yüz yetmiş bir milyon ton buğday verilmesi gerekiyormuş. Bu da dünyamızın bugünkü ölçülere göre bir buçuk yıllık buğday üretimiymiş. Madem başladık hesaplamaya devam edelim deyip bitirmişler. altmış dördüncü kare tamamlandığında bugünkü ölçülerde dünyanın bin beş yüz yıllık buğday üretimini rahibe verilmeleri gerektiği ortaya çıkmış.
Bu hikayenin sonu bilinmiyor. Rahip bir miktar buğdaya razı mı oldu yoksa şahtan iyi bir azar mı işitti bilmiyoruz. Satrancın günümüzden yaklaşık bin üç yüz yıl önce bulunduğu ve eskiden de dünyanın yıllık buğday üretiminin daha az olduğu göz önüne alınarak rahibe olan borcumuzu hala ödemediğimiz, hala borçlu olduğumuz ortaya çıkar. Allah'tan bu borcun faizi yok. Bu upuzun ifadelerle anlattığımız sayının matematik dilindeki ifadesiyle anlatımı şöyledir.